Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Çaykur Rizespor Trabzon maçıyla birlikte karşınızda olacağız. Her zamanki gibi çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Müdür de bugün yayınımızda Galatasaray maçı var diye öncesinde bu maçı izleyeceğiz. Hemen ardından Galatasaray maçına geçeceğiz. Müdür, sence maç ne olur, sendeyiz.
Şimdi öncelikle şunu bir açıklayalım arkadaşlar. Bize sürekli olarak niye Galatasaray'la Fenerbahçe'nin maçlarını çektiğinizi soruyorlardınız.
Oo.
Ee, şimdi bunu sürekli soran arkadaşlara şöyle izahat yapalım. Şampiyonluk yarışı yapan takımları takip ediyoruz. Bugün de Trabzonspor ikinciliğe girdiği için reytingi artmıştır.
Oo.
Trabzonspor'u da biz bu karşılaşmada gereken değeri ve önemi gösterdiğimizi belirtmek için bu karşılaşmayı çekiyoruz. Galatasaray yirmi iki, Trabzon on yedi. beş puan gerisinde şu anda Trabzon ikinci sırada.
Evet.
Kim ne derse desin bulunduğu yeri hak etmiştir. Ve bu karşılaşmayla ilgili de Trabzonspor'un kazanmaktan başka bir şansının olmadığını düşünüyorum. İkincilik şansını bir kere devam ettirecek.
Evet.
Fenerbahçe'ye geçilmeyerek ikinciliğini devam ettirip şampiyonluk yoluna girecek. Şampiyonluk şansını sorarsanız e Galatasaray kadar değil tabii ki. Kadro derinliği yetersiz. Çok güzel taş gibi gep genç, çok koşan bir kadroları var. Ama kadro derinliği yetersiz. Şampiyonluk için yeterli olmadığını ama ikincilik için zorlayıcı Fenerbahçe ile kapışmalı, Samsun'un da araya gireceği üçlü bir ikincilik yarışının olacağını düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm.
Evet arkadaşlar, ben de bugün Trabzon'u yeneceğini ve şampiyonluk yarışında devam edeceğini düşünüyorum. Trabzonspor kazanacaktır. İyi de bir futbol oynuyor. Belli başlı futbolcuları kalecisiyle atanılan tutanı çok iyi. O yüzden gayet başarılı Onana ve Onuachu. Bugün Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz videoya geçiyoruz. Video içinde görüşürüz.
Rakiplerinden merkezde dribling halinde Olay. Destek bekledi geriye Okay. Atan yönünü sol kanada doğru çeviriyor Okay. Olaigbe ceza sahasında Onuachu var. Olaigbe baktı içeriye.
Oo, iyi, iyi.
Olaigbe'nin ortası savunma ıskaladı. İkinci pozisyon.
Oo.
Oo, daha içeri başladı ya.
Golle başladı maç.
Oo.
Bu kim ya?
Trabzonspor golü atıyor Felipe Augusto.
Felipe.
Ya maç daha yeni başladı. Bismillah ya.
Ama adam nasıl topa vurdu
Pozisyon, ilk şut.
O nasıl bir yok?
gördün mü? Nasıl böyle ok gibi yay gibi döndü top.
İki gol atan Felipe Augusto seriye devam ediyor böyle.
Ya Sané'ye gelse taca gitmişti o top ya.
Yemin ediyorum yay gibi döndü arkadaşlar.
Henüz ikinci dakika
Mükemmel bir vuruş yaptı.
Plase.
Trabzonspor'un golü.
Ben burada Trabzonlulardan şikayetçiyim.
Aa!
Abi bizim gösterdiğimiz ilgi kadar ilgi göstermiyorlar bu Trabzon'a ya. Hakikaten söylüyorum ya. Şu takımı desteklenip takip edilip sosyal medyada biraz daha böyle aktif olmaları lazım.
Pozisyon, gol anı yeniden ekrana geliyor. Olaigbe'nin ortası, savunma uzaklaştıramadı, ayağının içiyle köşeye.
Ben onların için söylüyorum.
Vallahi şuraya bak ya.
Yani şu anda şu takımın şu vuruşa bak abi ya. Hiç adını duymadık şu ana kadar.
Felipe Augusto öne geçiyor Trabzonspor.
Sen bu adamı duydun mu?
Ya yok, ben yeni geldi herhalde bu, kim ya?
Yani Felipe yani çok güzel bir vuruş yaptı.
Augusto. Ne güzel attı tam köşeye ya.
Ligde oynadığı son iki maçta da golü vardı.
Vallahi tebrik ediyoruz yani.
Bu Bugün de Çaykur Rizespor deplasmanında ilk pozisyonda topu ağlarla buluşturuyor.
Adam ne güzel gol attı arkadaş ya. Daha yeni yeni baş farka gidecek herhalde.
Vallahi bilmiyorum. Çok güzel bir gol.
Tehlikeli bölgenin dışına çıkardı. Onuachu çok güzel bıraktı sol tarafa doğru. Dengesiz yakalayabilir Trabzonspor rakip savunmayı. Şut şansı Felipe Augusto'ya, kontrol, kaleye baktı Augusto direkten
Allah! Yine gol atan adam. Allah!
Oo!
döndü.
Direkte. Ama Onuachu'yu da acayip tutmuşlar ha.
Felipe Augusto'nun sert şutu önce kaleci Popara, ardından direkten oyun alanına
Of of direkten.
Uf.
döndü. Gol katkılarını vermişti ama topu bıraktı burada.
Yani iyi oynuyor ama Trabzon. İkinci dakikada gol attılar ya.
Wagner Pina Olay kullanacak serbest vuruşu.
Yani.
on dokuzuncu dakika tamamlanmak üzere.
Allah bu çok tehlikeli ha.
Olay orta geldi ceza sahasına.
Oo!
Oha!
Harika yükseldi.
Bu ne ya?
O nasıl vurdu lan o?
Golü atıyor Paul Onuachu.
Onuachu değil mi?
Yuh!
Onuachu mu?
Onu aç attı kule
Trabzonspor'un
Onuachu.
kule.
Süper Lig'deki altıncı kafa golü.
Oo.
Ligin şu ana kadarki en golcü ismi yine sahne alıyor.
Arkadaşlar Trabzonlular neredesiniz?
Paul Onuachu.
Mükemmel bir gol. Tebrik ediyorum yani. Gerçekten güzel bir gol. Şuraya bak.
Ağzım açık kaldı sevgili izleyiciler.
Offside yok.
Olay ilk asistini yapıyor.
Oo.
Lan bu ne lan bu?
Paul Onuachu'ya doğru.
Havada asılı kaldı.
Of lan şuna baksana. Attığı yere bak.
Bu kafa vuruşunu
Ölü nokta abi.
Of
Mümkün değil.
sadece iyisini bildi Yahya
of of of.
Kalecinin var ya o topu yakalaması mümkün değil abi.
Fofana.
İnanılmaz bir gol.
En son iki bin yirmi ikide Genk formasıyla üst üste dört lig maçında gol atmıştı.
Şuraya baksana abi. Attığı noktaya bak abi.
üç yıl sonra Trabzonspor formasıyla bunu başarıyor.
Bu nasıl bir gol ya?
Bordo mavili formayla otuzuncu lig maçı, yirmi ikinci golü Paul Onuachu'nun.
Çok güzel abi. Şapka çıkartır. üç mü diyor ne diyor bir şey üç gösteriyor.
Ya bu nasıl bir gol, ağzım açık kaldı ya. Adam havada asılı kaldı ha.
on dokuz dakikada iki sıfır. Kaç gol atacaklar ya?
Beşe gidecek herhalde.
Yani yirmi dakikada iki gol arkadaşlar.
İlk yirmi dakikada Rize deplasmanında iki gol buluyor Trabzonspor.
beş tane olur herhalde böyle giderse. Rize daha başlayamadı maça yani.
Fatih Tekke iyi oynatıyor ya vallahi.
Önce Felipe Augusto, ardından Paul Onuachu.
Ya işte ama Trabzon.
Çayımı bir şeker atalım ya.
Tim Şobo. Döndü Batallon.
Çaylar Rize'den.
Savic. Felipe Augusto. Yeniden Savic.
O nasıl bir pas lan?
Savic bu arada anlaşamadılar orada.
Çaylar Rize'den diyebilirim. Ah!
Oo.
Rak araya girdi.
<laughs>
Onana'yı geçti ve topu ağlarla buluşturuyor.
Bu golü de Trabzon attı.
Çok büyük bir hata.
Bu golü de Trabzon attı.
Bu hatayı değerlendiriyor
Kendi kalesine attı. <laughs> Yani böyle bir pas,
Ulan çaylar.
Rak-Sakyi.
böyle bir pas olur mu ya?
yirmi yedinci dakika golü buluyor
Çaylar Rize'den diyebilir miyiz?
Ya bir trafik kazası oldu arkadaşlar.
Çaykur Rizespor.
Sıkıntı yok. Trabzon'da telaş yapmayın.
Trabzonspor savunmasında çok büyük bir hata.
iki bir oldu ama ya onu kendi kalesine attı ya. Böyle bir şuraya baksana bak.
Rak-Sakyi araya girdi ve golü attı. İşte pozisyonu yeniden izliyoruz.
Döndü. Verdiği pasa bak. Öbür adam nereye bakıyorsun oğlum ya? Şu adam nereye bakıyor arkadaş? Bana bir söyler misin ya? Bak.
Savic, Batagov
Bu adam pası verdi.
Nereye atıyor bunlar,
ve Andre Onana
Tamam o attı.
ne yapıyor?
Öteki adam nereye bakıyor ya?
ikisini birbirine bırakınca topu Rak-Sakyi geldi aldı ve ardından golü atıyor.
Bir karşıdan bir daha göster ya.
Ulan tam çaylar Rize'den derken gol oldu ya.
<laughs> Çaylar Trabzon'a yaramadı.
Çay yaramadı. Allah olacak ben de.
İlk yarıda
Ve ilk yarı sonucu arkadaşlar Çaykur Rizespor bir, Trabzonspor iki. Devre arası müdür yorumlar sendeyiz.
Şimdi şunu söyleyelim arkadaşlar. iki sıfır yakaladı Trabzonspor. Sonra bir tane gol yediler. Ama sonuç itibariyle Trabzonspor'un iyi oynadığını, dirençli oynadığını ve göze hoş gelen bir futbol sergilediğini söyleyebiliriz. Ben Trabzon taraftarlarının da artık Trabzon'un arkasında olması gerektiğini, biraz daha sosyal medyada ağırlıklarını koyması gerektiğini, şampiyonluk yarışında Trabzonspor'u desteklemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yalnız Trabzon'un tek bir eksiği var, onu da söylemeden geçemeyeyim. Kadro derinliği çok yeterli değil. Birazcık zamana, birazcık kadro değişikliğine, derinliğine ihtiyaçları var. Bu sağlandığı zaman Trabzon seneye çok daha güzel işler yapacak. Bu sene ikinciliği kovalarlar. Fenerbahçe ve Samsunspor'la ikincilik yarışı yapacaklar. Galatasaray şampiyonluğu benim gönlümde almıştır. Trabzonspor'da ikincilik yarışını götürüp ikinci olarak bitirmeyi hedeflesin diyorum.
Evet arkadaşlar, iki yarı, ilk yarıda e, Trabzonspor'un iki bir üstünlüğü var. E, ben bu maçı Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum. E, artık buradan maçı vermezler. Trabzonspor'un atanıyla tutanı önemli olduğunu tekrardan gördük. Onuachu uçarak gol attı.
Mükemmel bir gol attı.
Onana da ilk yarıda süper. E, ben Trabzon'un artık buradan kazanacağını ve ikinciliği garantilediğini düşünüyorum.
Mükemmel.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
bastı topa Höyer. Şimdi Laçi hareketlendi ceza sahası içinde. Laçi. Laçi'yi kaybetti ama top hala onun ayağında.
Bakın.
Ceza sahasını gördü. Sert top Laçi'den Jurica.
Allah!
Ulan.
Ona da iki hamle.
Ulan!
İki hamleyle kontrol ediyor.
Vay be.
Anam!
Önündeki hareketliliği gördü.
Allah! Gol geliyor müdür.
Laçi baktı ceza sahasına doğru. Ali solu düşürdü.
<laughs>
Lan!
Savunmada Savic. Dönen top. Taylan. Taylan vurdu.
Eli, eline
Sekti.
Allah direkten!
ooo.
Gönderiyor. Atak devam edecek
Anam!
Eline mi çarptı orada?
Augusto Wagner Pina. İnanılmaz bir pozisyon.
Vallahi yiyordu Trabzon. Neler oluyor neler.
Eline vurmamış lan göz.
Son anda kapalı eli.
Lan.
Direkten!
Of of of.
Üçüncü pozisyon vuruş. Savunma.
Allah'tan Allah son dakikalara.
Onuachu solda Ernest Muçi top istedi. Şimdi ona doğru iyi pas.
Bu Beşiktaşlı maçı değil mi lan?
Muçi aldı topu önüne.
Aa.
Ernest Muçi sokuldu ceza sahasına, çekti sağına, Muçi dışarıya.
Aha vurdu. Ah salak.
Korner ya. Herhalde çarptı mı?
Bilmiyorum ki.
Laçi'nin orta. Augusto. Son düdük geliyor. Ali
Ve maç sonucu arkadaşlar Çaykur Rize bir, Trabzon iki. Müdür sendeyiz.
Vallahi ikinci yarıda Rize bastırdı bastırdı. Ha geldi ha gelecek derken gol. Ama Trabzon direndi, çekildi, kazanmayı da bildiler. Ee, Galatasaray'ın arkasında bu hafta da ikinciliği garantilediler. Trabzon'u tebrik ediyorum. Trabzonluları da Trabzon'u takip etmeye ve desteklemeye davet ediyorum.
Oo.
Yani bu kadar e, takımlarının arkasında gölgesinde kalmasınlar. Biraz sosyal medyada görelim artık onları.
Vallahi Trabzon tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yine kazandılar. İkinciliği yine devraldılar. Ee, arkamızdan tehlikeli bir şekilde geliyor. İnşallah akşam biz de kazanırız da.
Şu anda üç puan, e, yani e, kaç?
Vallahi biz de. İnşallah.
iki puan mı kaldı?
İki puan.
Tabii yirmi ikiye yirmi oldu.
İnşallah akşam kazanırız.
Akşam bu akşam mutlaka kazanmamız lazım.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.